Türk dünyasında masal mekanlar arasında öyle bir yer vardır ki oradan görkemli bir devlet doğmuştur. 24 Mayıs 1040'ta Horasan olarak bilinen bu coğrafyada Merv'le Serah şehirleri arasında Dandanakan Savaşı yapıldı. Gazneliler ve Selçuklular arasında geçen bu savaş, Türk tarihindeki ender Türk ve Müslüman devlet savaşlarındandır. Ancak Gazne ordusunun başında bulunan 1. Mesud'la Selçuklu ordusunun başında bulunan Tuğrul ve Çağrı Beylerin savaşı tarihin seyrini değiştirdi. Geçmişte Horasan adıyla bilinen bölge, Türklerin önemli dağılım merkezlerinden biridir. Türk boyları özellikle İslam'a geçişten sonra Horasan'dan dünyaya dağılmıştır. Bugün Horasan İran'ın içinde bir eyalet olsa da eski Horasan çok daha geniş bir bölgeyi ifade ediyordu. Tuğrul ve Çağrı Bey kardeşler yönetiminde gittikçe güçlenen Türkmenler, Gazneliler Devleti'ne ait şehirlere izinsiz girip yerleşmeye başlayınca kardeş kavgasının fitili de ateşlendi. Geleneksel olarak Türk ve Müslüman devletler zorunlu kalmadıkça savaşmaz, bu durum töre denilen yazılı olmayan kanunlara aykırı bulunurdu. Ancak Sultan 1. Mesud bu saldırılara sessiz kalmadı. Kuvvetlerini toplayarak Türkmen tehlikesini ortadan kaldırmak için harekete geçti. Nişabur'a giren 1. Mesud ilerleyişini sürdürdü ve Merv şehrini gözüne kestirdi. Bugün Türkmenistan sınırları içinde yer alan Merv'e doğru ilerleyen Sultan 1. Mesud düştüğü tuzağı geç fark edebildi. Ulaştığı şehirlerde bir orduyu besleyecek yiyecek bırakılmamıştı. Üstelik su yolları Türkmenler tarafından kesilmişti.
Türkmenler vurkaç taktiğiyle küçük saldırılar yapıyor, geri çekiliyorlardı. 24 Mayıs 1040'da Merv ve Serah şehirleri arasındaki Dandanakan adındaki bölgede iki ordu karşı karşıya geldi. Gazne ordusu Dandanakan kalesine ilerlerken Selçuklu ordusunun saldırısı geldi. Su sıkıntısı vardı ve bu nedenle Gazneli ordusu kaleye girmek yerine su bulunan vahaya ilerliyordu. Bu sırada Gazne ordusundan bir bölümü Selçuklu tarafına geçti. Zaten günlerdir açlık ve susuzlukla mücadele eden Gazne ordusu ağır hasar aldı. Türkmen kuvvetleri güçlü olsa da Gazneliler de bölgenin en güçlü ordusuna sahipti. Bu nedenle ne kadar zor durumda olsa da Gazneliler hemen yenilmediler. Savaş 3 gün boyunca sürdü. Savaşı kaybettiğini anlayan 1. Mesud, 100 süvarisiyle birlikte kaçtığında tarihler 21 Haziran 1040'ı gösteriyordu. 3 gün süren savaşın galibi Türkmenler, Büyük Selçuklu Devleti'nin kurucusuydular. Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşu bu nedenle 21 Haziran 1040 sayılır. Gazneliler bu tarihten itibaren dağılma sürecine girmiş ve kısa sürede yıkılmıştır. 9. yüzyılda Uygur Türklerine tabi olan Oğuz boyları yine bir Türk boyu olan Kırgızların istilaları nedeniyle batıya göç etmişler ve Cent şehrinde Selçuk Bey önderliğinde Selçuklu Beyliğini kurmuşlardı. 960 yılındaki bu kuruluşun ardından Selçuklular bir süre küçük bir beylik olarak var oldular. Ancak Selçuklu Beyliği'nin temeli sağlam atılmıştı. Başlangıçta Gaznelilere bağlı olan Selçuklular giderek güçlenmişlerdi. Yayılma politikaları ise bu noktadan sonra gelişti. Aslında 1. Mesud önce komutanlarıyla ordularını göndermiş, 1038'deki bu savaş kaybedilmişti. Bu nedenle 1040'taki savaş için kendisinin 100.000 asker hazırladığı, savaş fillerini de yanına aldığı ifade edilir. Bunca askeri bulunmasına rağmen stratejisini iyi kuramayan 1. Mesud, kaybettiği savaştan sonra canını da kurtaramadı. Sıkı bir töre geleneğine sahip olan Selçuklu Türkmenleri, savaştan sonra toplanarak Tuğrul Bey'i Horasan emiri ilan etti. Bu, Selçukluların resmen kurulması, bağımsızlıklarını ilan etmeleri anlamına geliyordu. Devrin hükümdarlarına haberler gönderilerek zafer duyuruldu.
Han, Hakan, Bek gibi unvanlarla andıkları hükümdarlara tabi olsalar da, Türkler önemli kararlarını kurultay yaparak alıyorlardı. Selçuklularda da bu gelenek bozulmadı. Merv şehrinde toplanan kurultayda Abbasi halifesi Kaim bin Emrillah'a sadık olunduğu, Horasan'da adaletin sağlanacağı bildirildi. Tuğrul Bey sultan olduğu için Nişabur'u alarak batıya yöneldi. Çağrı Bey Melik unvanı aldı ve Merv, Ceyhun, Gazne arasındaki bölge kendisine bağlandı. Musa Yabgu, Büst, Herat ve Sistan havalisinin fetihlerini üstlendi. Prensler de fetihler için çeşitli bölgelere gönderildiler. Çağrı Bey, Gaznelilere karşı verdiği mücadeleyle Horasan'ın tamamını egemenliği altına aldı. Harezm üzerine yürüdüler ve orada da zafer kazandılar. Bu sırada bir veliaht yıldız gibi parlamaya başlamıştı. Bu, Türk dünyasında Anadolu'nun kapılarını bu defa kapanmaksızın açacak olan Çağrı Bey'in oğlu Alparslan'dı. Selçuklular Karahanlıları da yendiler. Sonrasında Gaznelilerle Hindikuş Dağları sınır olmak üzere anlaştılar ve yarım yüzyıl sürecek bir barış dönemi geldi. Dandanakan Savaşı 3 gün sürmüş olsa da Türk boylarının savaş geleneğinde önemli bir taktiğinde dikkat çekici örneklerini vermiştir. Bu taktik, bugün gerilla taktiği adı verilen savaş yöntemidir ve küçük ordular tarafından halen büyük ve güçlü orduları alt etmek için kullanılıyor. Vurkaç yaparak karşısındaki güçlü, binlerce askeri olan atlar ve fillerle beraber savaşan düşmanı yıpratan ve çöle çeken Selçuklular, su kaynaklarını da kontrol altında tutarak daha kalabalık ve güçlü olan rakiplerini zayıf düşürmüş, sonra da yenmiştir. Dandanakan Savaşı, Türk tarihindeki birçok önemli gelişmenin başlangıcıdır. Büyük Selçuklu Devleti'nin kurulmasını sağlayan savaş, aynı zamanda Müslüman Türklerin Anadolu, Orta Doğu gibi bölgelere açılabilmesine imkan sağladı. Bu gelişmeyle daha sonra Osmanlı Devleti ile Avrupa ortalarına kadar İslam'ın bayraktarlığının yapılmasına imkan verdi. Merv'le Serah şehirleri arasında yer alan Dandanakan, Türk dünyasının masal mekanları arasındaki yerini bu savaşla aldı. Ancak çok zaman geçmeyecek, bir başka masal mekan yine Selçuklular tarafından başka bir meydan savaşında ortaya çıkarılacaktı.
Burası Malazgirt. Türklere Anadolu'nun kapıları burada açıldı. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin doğusunda bulunan Malazgirt, Muş ili sınırları içinde bir ovadır. Malazgirt Kalesi gibi tarihi eserleri bulunmasına rağmen Türk dünyasında şöhretini Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans İmparatorluğu arasında yapılmış savaşla edinmiştir. Selçuklu Sultanı Alparslan'la Bizans İmparatoru Romen Diyojen arasındaki savaştan çok daha eski bir tarihi vardır Malazgirt'in. Malazgirt adının Urartu uygarlığındaki bir kraldan geldiği tahmin edilmektedir. Menoas adlı Urartu kralının bir şehir kurduğu, şehrin adının Ermeni dilinde Manazkert olduğu biliniyor. Arap kaynaklarındaysa Malazgirt'ten Manazirt olarak bahsediliyor. Bizanslılar da bu şehre Manazkert diyorlardı. Tarih boyunca Malazgirt, Asurlular, Urartular, İskitler, Ermeniler, Gürcüler, Medler, Persler, Romalılar, Sasaniler gibi medeniyetlerin egemenliğinde kalmıştır. İskitlerden sonra bölgeye gelen Türk boyları Selçuklu Türkleridir ve buradaki Bizans hakimiyetine son vermiştir. Selçuklulardan sonra da Anadolu Selçukluları, Osmanlılar, Karakoyunlular gibi devletler hakim oldular. Bugün çeşit çeşit çiçeğin açtığı Malazgirt Ovası'nın tektonik kırılmalarla oluştuğu sanılıyor. Yanı başında bulunan Süphan Dağı nedeniyle tarih içinde volkanik kayalar da ovaya yayılmıştır. Sadece yapılan savaşlar değil, tarihi İpek Yolu üzerinde bulunması da Malazgirt'i değişik kültürlerin kaynaşma noktası yapmıştır. Malazgirt'in sembolü ise bölgede bulunan kaleler içinde Urartular döneminde yapılan Malazgirt Kalesi'dir. Bu kalenin surlarının uzunluğu 1750 metreyi bulur. Türklerin Anadolu'ya girişini simgeleyen bu anıtta yine Malazgirt Savaşı ile kazanılan zaferi onurlandırmak için yapılmıştır. Büyük Selçuklu Devleti, Bizans'ın elinde olan topraklara doğru Türkmenlerin göç etmesine 11. yüzyılın ikinci yarısından itibaren hız vermişti. Türkler, Ermeniler ve Bizanslıların yaşadığı bölgelere göç ettiler. 1068 yılında Bizans İmparatoru Romen Diyojen, Türklere karşı sefer düzenledi. 1070 yılında Türkler Alparslan komutanlığında Malazgirt ve Erciş kalelerini ele geçirdi. Daha sonra Diyarbakır'ı ve Halep'i fethederken Urfa'yı da bir süre kuşattı. Alparslan Halep'teyken akıncı birlikleri Bizans topraklarına saldırmayı sürdürüyordu.
Diyojen bunun üzerine büyük bir ordu kurdu ve İstanbul'dan o dönemki adıyla Konstantinopolis'ten yola çıktı. Diyojen'in ordusunun 200 bin askerden oluştuğu tahmin ediliyor. Sayının çok daha kalabalık olduğunu iddia eden tarihçiler de vardır. Bizans ordusunda paralı asker olarak Slav, Got, Alman, Gürcü, Peçenek, Kıpçak askerler vardı. Sivas'a ulaşan ve burada halkın şikayetlerini dinleyen Diyojen, Ermeni mahallelerini yıktırdı. Halkın şikayet ettiği bazı kişileri idam ettirdi. Sonrasında Erzurum'a doğru ilerledi ve Van Gölü yönüne döndü. Diyojen, öncü kuvvetlerini Malazgirt'e göndermişti. Halep'te bulunan Alparslan'a elçi göndererek alınan kalelerin iade edilmesini istedi. Alparslan'ın hedefi Mısır'a ilerlemekti. Ama Diyojen'in bu şekilde ilerlemesiyle Selçuklu şehri İsfahan'ın düşeceğini gördü. Mısır seferinden vazgeçen Alparslan Malazgirt'e doğru yola çıktı. Selçuklu ordusunun 30 bin civarında askeri vardı. Diyojen, Alparslan'ın hızını tahmin edememişti. Selçuklu ordusu hızlı bir ilerleyişle çabucak Malazgirt'e ulaştı. 26 Ağustos Cuma sabahı Alparslan ordusunun başında Malazgirt Ovası'ndaydı. Bizans ordusu da karşısında 7-8 kilometre uzağında konuşlanmıştı. Savaşın geleneğine uygun olarak elçi gönderip barış teklifinde bulundu ancak ordusunun kat kat kalabalık olmasına güvenen Diyojen'den ret yanıtı geldi. Normal şartlar altında Doğu Roma ordusunun savaşı kazanması kesin gibiydi. Bu noktada ortaya komutan farkı çıktı. Zekasını ortaya koyan Alparslan kendi ordusundaki tedirginliği de görmüştü. Zırhlarını bir yana bırakıp kefeni andıran beyaz bir kıyafet giydi. Ölürse üstündekilerle birlikte Malazgirt Ovası'na defnedilmesini istedi. Atının kuyruğunu bağlattı. Bu hareketi ölse bile cepheden kaçmayacağını askere net bir şekilde anlatmıştı. Kur'an'dan ayetler okuyup Müslümanların ölürse şehit, kalırsa gazi olacağını hatırlatan Alparslan, çoğunluğu Müslüman olan ordusu üzerinde manevi hakimiyetini kurmuştu. Cuma namazının ardından Türk süvariler saldırıya geçti. Oklarla yapılan saldırıyla Bizans ordusuna önemli zayiat verildi. Türkler yine hilal biçiminde cephede yer almışlardı. Bizans ordusuysa düz bir hat üzerindeydi. İlk saldırıyı yapan Selçuklu süvarileri daha sonra geri çekildi. Diyojen, Türklerin kaçtığını sanarak saldırı emri verdi.
Bizans süvarileri zırhlı ve ağırdı. Türklerse hafif ve hızlı. Bu durum Türk askerlerine avantaj sağlıyordu. Türk süvarileri takip eden Bizans süvarileri tuzağa düştüklerini anladıklarında geç olmuştu. Hilal şeklinde sarılan Bizans süvarileri kısa sürede imha edildi. Hemen ardından Selçuklu ordusunun saldırı emri geldi. Bizans ordusu içinde bulunan Türk soylu uzlar, Peçenekler, Kıpçaklar savaş sırasında taraf değiştirdiler. Ermeni askerleri de Diyojen'i ve Sivas'ta yapılanları unutmamıştı. Cepheyi terk ettiler. Bozgun havasına giren Bizans ordusu kısa zamanda tamamen çembere alındı ve hava kararana kadar büyük oranda imha edildi. Sağ kalanlar teslim oldu. Diyojen yaralı olarak yakalandı. Ancak Türk töresine uygun olarak imparatora saygılı davranıldı. Anlaşma yapılarak serbest bırakıldı. Diyojen kendisi için fidye ödeyecek, her yılda Selçuklu'ya vergi verecek, Antakya, Urfa, Ahlat, Malazgirt'i Selçuklulara bırakacaktı. Savaşın ardından Alparslan'ın Diyojen'e, "Ben senin önüne esir olarak getirilseydim ne yapardın?" diye sorduğu rivayet edilir. Diyojen'in cevabı, zincire vurdurup Konstantinopolis sokaklarında gezdirirdim olur. Alparslan'ın buna karşılık söylediği sözse, "Benim vereceğim ceza çok daha ağır. Seni affediyorum ve serbest bırakıyorum" şeklindedir. Fidye ödemek üzere serbest kalan Diyojen, İstanbul'a ulaştığında Mikail Dukas'ın kendi tahtında oturduğunu gördü. Sonrasında Bizans'ın kendi içinde taht çekişmesi yaşandı. Diyojen'in gözleri kör edildi ve kapatıldığı Kınalıada'daki manastırda hayatını kaybetti. Malazgirt Zaferi İslam aleminde büyük sevinç oluşturdu. Diyojen savaşı kazansa Orta Asya'ya kadar uzanacak ve İslam ülkeleri büyük tehdit altında olacaktı. Başta İran, Azerbaycan ve Horasan olmak üzere Müslümanlarla Diyojen arasında engel kalmayacaktı. Malazgirt Savaşı 1000 yıla yakın bir zamandır her 26 Ağustos'ta yeniden anılıyor. Böylece Anadolu Türkleri tarafından bu yeni yurdun kapılarının kapanmamak üzere Türklere açılması yeniden canlandırılıyor. Malazgirt ise Türk dünyasının masal mekanları arasında en nadide yerlerden biri olarak gönüllerdeki yerini koruyor.